Kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben şimdi merkezden geliyorum. Gelirken kendime birkaç tane tohum aldım. Onları ekeceğim. Ayrıca fizik kökü almıştık. Onu da burada sobamı yaktım. Haşlanıyor. Sönmemiş altı, giderken kalın odun atmıştım. Şimdi size onları göstereyim. Tohumumu göstereyim. Eve gideyim, geleyim. Tohumlarımı ekelim. Buraya tenceremi koymuştum. Kaynamış o herhalde. Ama altında közü, sadece közü az kalmıştı. Şimdi geldim, onu yeniden doldurdum. Şöyle harladım. O orada haşlansın. Bunun haşlaması biraz uzun sürdüğü için köydeyiz, odun çok. Sobayı yaktım, üstüne bıraktım arkadaşlar. Onu turşulayacağım Allah izin verirse. Size gösteririm yine. Hangi tohumlardan aldım onları da göstereyim size. Arkadaşlar turp tohumu aldım. Ondan sonra ekeceğim onu. Kök kereviz aldım. Bunları ilk kez aldım. Turp ekmiştim daha önce. Ama zamanını bilememişim herhalde, olmamıştı. Bir de çıkartamadım rüzgardan. Evet, bir de ıspanak poşetimde uçtu. Ispanak tohumu aldım. Rüzgar çıktı. Yarın yağmur yağacakmış arkadaşlar. Bunları ekeyim. Yarın ıslansınlar. Şu araya kompost topraklarımı dökmüştüm arkadaşlar. Oraya şimdi ıspanağımı atacağım üzerine. Hemen ıspanağımı ekeyim. Bakın şöyle göstereyim size. Tohumu attım. Şu kırmızı kırmızı olanlar. Şimdi üzerine küçücük kazmayla şöyle çizikler atacağım. Yani şöyle. Çok dibine inmeden. Şöyle, ama bu işlemi ben kazmayla yapacağım. Hemen yapayım. Ektim arkadaşlar. Kuşlar görüp tohumumu toplamasın diye bir katta kazmanın ucuyla kazdım şöyle. Şurada bakın dolma kabaklarına. İki tane kabağı hala. Ekim ayındayız. Hala kabak var. Bakın arkadaşlar, kırmızı turp tohumu şöyle içinden aldım. Bunu şu soğanların arkasına gelen yere, ıspanağı da şuraya ekmiştim. Şöyle bu turp tohumunu şuraya atmak istiyorum. Şöyle attım. Azıcık daha, biraz seyrek atacağım. Çok sık atmayacağım aslında. Şurada hiç göremedim o yüzden.
Evet. Onu da azıcık kazmalayacağım şimdi. Ve sevgili takipçilerim, şu portakalın ağacından bu tarafa, şuraya azıcık daha, şuraya azıcık daha eşeleyeceğim. Oraya da ilk defa deneyeceğim. Şu ters koymuşum. Kereviz. Kök kereviz aldım. Kereviz ekeceğim. Ekeyim. Şimdi size de göstereyim. Bu da kereviz arkadaşlar. Kök kereviz. Şöyle bakın. Tohumu da bu. Böyle. Şimdi Bismillah diyerek şöyle az geldi. Biraz daha alalım. Çok döktüm. Neyse, toprağıyla şöyle atalım. Şuralara da gelsin. Evet. Buraya da kerevizi attım arkadaşlar. Şöyle şimdi kazmamın ucuyla çok fazla derine gitmesini istemiyorum. Yarın yağmur gösteriyor. Bir günlük. Yine açacak Allah izin verirse. Öyle gösteriyor yani hava durumu. O zaman hani sulanmış olur. Bitmiş olur inşallah. Şöyle çok fazla kazmamı yere vurmadan, arada çöpler de kalmış. Onları da alarak, evet arkadaşlar, ektim. Kerevizimi de ektim. İlk defa denedim. Evet. Bakın. Burada kereviz. Şu şöyle göstereyim size. Şurada turp. Şuraya turp ektim. Oraya da ıspanak ektim. Yan tarafında da pancar fidesi dikmiştim. Biraz solmuşlar. Güneşten göstereyim size. Bu gece bunlar da sulanır Allah izin verirse. Arkadakiler de yaban turp arkadaşlar. Yaprağı yenen. Onlar da yaban turp. Yanındakiler de yine geçen gün gösterdiğim kompost gübreden olacak. Mutfak artıklarımı da ben bakın soğan var, fasulye var. Soğan kabını boşaltmıştım, kabuklarını. Hepsini işte evde ne kullanıyorsam, yumurta kabukları var. Burada kompost gübre yapıyorum onlardan arkadaşlar. Onların tam ektiğim sebzelerin yanı başında da böyle portakallarımız var. Bakın şurada da var. Hemen şurada. Yanında yine bitmek bilmeyen salatalıklarım var. Bakın onların güzelliğine. Orası da benim evim. Şurası o daire benim.
Orada pezik köküm kaynıyor. Şunlar da eski çangalları kestim. Çubukları kestim. Çuvalladım. Kaloriferi tutuşturmak için eve götüreceğim. Yukarıya alacağım onları. Allah izin verirse. Biberlerim. Salatalık var mı? Hadi sizinle bir arayalım. Oradaki salatalık bıraktığım tohum olsun diye sararmış arkadaşlar. Şurada hemen bir tane salatalık görüyorum. Onu aldım. Bakın bir tane de şurada. Şöyle. O da büyüyecek Allah izin verirse. O da büyüyecek. Ama şurada büyümüşü var. Onu da alalım. Hemen şurada bir tane daha görüyorum. Evet, onu da aldım. Hemen bir tane de şurada görüyorum. Onu da alalım. Oo, üstünde de misafiri var. <laughs> Evet, bakın arkadaşlar. Şurada var. Görebildiniz mi? Burada var ama bunlar biraz daha büyüyebilir bence. Bir çıkartayım şöyle. Heh, şöyle. O ikisi biraz daha büyüsün. Peziği aldım ocaktan arkadaşlar. Pezik kökünü. Bakın şöyle haşlandı güzelce. Soğuyunca ondan turşu yapacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Biraz uzakta. Maşallah.